Merhaba, benim adım Amire Acar. Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden öğrenciyim. Sözlü Tarih Projesi için görüşme için geldik. Ceyhun abla, nasılsın?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Sizler nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim, sağ ol. Siz nasılsınız?
Allah'a şükür ben de iyiyim hamdolsun.
İyiyim elhamdülillah. Kendinizden bahseder misiniz biraz?
Kendimi bahsedeyim. Kemalpaşa Koşubazlı köyünde doğdum. Babam memurdu. 6 kardeşiz. 6 kardeşin üçüncüsüyüm. 5 kız kardeş, bir oğlan abimiz var. Benim hayatım köyde geçti. Anneannem, dedem yaşlı olduğu için ben onlara bakmak zorunda olduğum için 5. sınıfa kadar Kemalpaşa Koşubazlı İlkokulu'nu bitirdim. İlkokul bitirdikten sonra Kız Meslek Lisesi'ne, ortaokuluna devam ettim. Oradan Kız Meslek Lisesi'ne geçtim. Lise terkim. Nasıl anlatayım kendimi? Köy hayatı çok güzeldi. Ben Kemalpaşa'ya geldiğim zaman çok sıkıntılar çektim. Çünkü alışamadım. Hani şimdiki hayatımda derseniz nasıl olur? Kemalpaşa'daki hayatla Koşubazı'nın arasındaki hayatı çok farklı vardı. Çünkü neden? Saygısı, sevgisi hakikaten köyde yaşayanların hali daha başka olurdu. Yaşlılarla yaşadığım için ben çok mutluydum. Kemalpaşa'ya alışamadım ve bıraktım gittim. Liseden terk olduktan sonra öğretmenimle atıştım. Yemin ettim okula hani diplomamı almayacağım diye derslere girmedim, sınavlara girmedim. Terk olduktan sonra ilkokul öğretmenim bana teklif etti. Hani sınava gir, yani bir memurluğa atan dedi. Onun sayesinde sağ olsun ben burada lisede 2 yıl memurluk yaptım. Ondan sonra Koşubazı Ortaokulu'na atandım. Koşubazı Ortaokulu'nda da 4 yıl çalıştım. Ondan sonra evlendikten sonra çocuklarım olunca çocuklarıma bakmaya insan olmadığı için istifa ettim, geldim.
Öğretmenlik yaptınız.
Öğretmenlik yaptım. Ama
Peki küçükken ne olmak isterdiniz?
küçükken olmak istediğim şey, ben nasıl diyeyim, hiçbir şey olmamak, hani meslek edinmek değil de ama yaşlılarla, öğrencilerle, hani ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını görmek çok istiyordum ve şeyime ulaştım. Hani yaptım.
Annenizin eğitim durumu nedir?
Annemin ilkokulu mezunuydu. Babam çok başarılı birisiydi. Müdürdü. Tarım Kredi Kooperatif müdürüydü babam. Ve memur olduğu için çok gezdik. Yani şehir şehir annemler gezdiler ama ben köyde olduğum için gezmedim. Ve köyde çalıştığım zaman köyde kaldım, köyde oturdum.
Evlisiniz.
Evliyim.
Nasıl evlendiniz?
Nasıl evlendim? Eşimle 11 yaşında tanıştım. Sevgili olduk. Onunla bizi söz verdik. Beraber okula gittik. Beraber geldik. Bekledik. Askerden geldikten sonra da evlendik. Evlendikten sonra da bir oğlum bir kızım oldu.
Onlarla hayatımı sürdürdüm. Ama onlarla beraber derken yine de mesela Bali Bey'in de kızım okurken, oğlum okurken 6 yıl orada gönüllü okul aile birliğinde çalıştım. Kızım liseye geçince ve lisede de 5 yıl yine gönüllü olarak aile birliğinde çalıştım. Hani okullara hep hizmet ettim.
Maşallah.
Boş zamanlarımda hep hastanelere gittim. Kimin ihtiyacı varsa, neye ihtiyacı varsa o ihtiyaçlarını karşılamaya uğraştım. Ve yaşlılarla çok uğraşmasını, yaşlılara bakmayı çok seviyorum. Yaşlılarla çok vakit geçirdim.
Peki çocukluğunuzdan bu yana hayat nasıl değişti?
Hayat nasıl değişti? Hayat, şu andaki hayatı ben hiç beğenmiyorum. Biz rahmetli babamız bizi şey olarak eğitti. Hani ben sizden hiçbir şey istemiyorum. Hani para mülk istemiyorum. Yeter ki büyüklerinize saygı, sevgili olun. Mesela yanınıza bir aile taşındığı zaman kiracı gelsin, ev sahibi olarak gelenlere bir hoş geldin. Hiçbir şey yapamıyorsanız yanınızda hani bir çay yapıp götürün, ikram edin. Siz karşıdan beklemeyin. Siz ilk önce ulaşın, yardım edin. Her şeye, büyüğüne, küçüğünüze yardım etmeyi öğretti bizi rahmetli babamız.
Maşallah, çok güzel öğretmiş.
Allah nurlar içinde yatırsın.
Amin, amin. Allah rahmet eylesin.
Ve altı kardeşiz, altı kardeşimiz de hepsi de memur, emekli oldular. Kimisi hayvanlarla ilgileniyor, kimisi insanlarla ilgileniyor, kimi yaşlılarla ilgileniyor. Biz hayatı böyle öğrendik.
Peki hayatınız boyunca icat edilen en önemli şey neydi?
İcat edilen nasıl şey olarak şu andaki elektronik eşya şeyler, cihazlardan pek memnun değilim. Neden dersiniz? Eskiden bu elektronik eşya olmayınca, hani telefonlar olmadığında, hani zihni olarak ben mesela Kemal Paşa'nın 600 tane telefon numarasını biliyordum. Ama şu anda inanır mısın kendi telefonumu bile bilmiyorum.
Maşallah.
Ama neden?
Ya.
Basıyorsun düğmeye, açıyorsun. Eskiden beyin çalışıyordu. Beyin denen bir şey vardı.
Evet, haklısınız.
Ama şu anda hele çocuklarımız sonra evet internet üzerine telefonlarla, onun için ama şimdiki evet uğraşıyordun, hani biliyordun neyin ne olduğunu ama şu anda ben hiç memnun değilim.
Şu an her şey internet. Eskiden çabalama, her şey işle olur. Evet.
Ve şimdiki evlatlardan, şimdiki çocuklardan da hiç memnun değilim.
Ya.
Başta ailelerden, bunu aile, çocukları büyüten ailelerden, anne babadan. En çok anne iş düşer evlat büyütmesi. Çünkü baba dışarıda çalıştığı için anne çocukla ilgilenmesi gerekiyor. Bir hani annenin çocuğa, evde çocuk ne görse onu yapar.
Haklısınız. Peki çocukları en çok bozan şey neydi?
En çok bozan elektronik telefonlar, bir de internetler.
Ah, haklısınız.
Onlar çok bozuldu. Çünkü neden? Şimdiki gençlerde de yok. Şimdi bizim gençliğimiz, ben mesela çalıştığım zaman benim kayınvalidem, eltim, görümcem, biz hani hep beraberdik. Hep beraber yaşadık. Ben işten geldiğim zaman ilk önce kayınvalideme uğrarım. Nasılsın, iyi misin? Sonra eltime uğrarım. Nasılsın, iyi misin? Ve ben aşağıda 7 yıl kayınvalidemin evinde yemek yedim hep beraber. 7 yılda eltimle beraber yedim. Hani ben küçük oğlum işten geldiği zaman, ama şimdiki gençler geliyor, biz yorulduk.
Maşallah.
Biz yorulmak bilmedik. İnanır mısın? Biz koşu bazına öğretmen arkadaşlarımızla yayan gelirdik. 76'larda Mesela biz köyden yayan gelirdik.
Oo.
Hani yürüyüş olsun.
Peki hangi okullara gittiniz?
Hangi okullara gittim? Koşubazı İlkokulu'na gittim. Kemalpaşa Lala Şahin İlkokulu'na gittim. Züfer Bey'de, Lala Şahin tamir olurken Züfer Bey'de okudum. Kız Meslek Ortaokulu'nda okudum. Kız Mesleğin Lisesi'nin şeyinde okudum.
Maşallah.
Çocuk eğitimi bölümündeydim. Ondan sonra da işte çalışmak istedim.
Hep yani ilim şeyleri koştunuz yani onların arkasında koştunuz.
Evet, hep bir şeyle, evet. İlimle, şeyle, hani yardım amacıyla hele öğrencilere karşı çok şeyim vardır.
Okula ilk gittiğiniz günü hatırlıyor musunuz?
Okul ilk götürdüğüm zaman rahmetli benim babam tuttu elimden götürdü.
Biraz bahseder misiniz?
Götürdüğünde bana yani Allah rahmet eylesin Kemal Bey diye, Kemal Üçok diye bir öğretmenimiz vardı.
Allah rahmet eylesin.
Ona teslim etti. Hocam dedi, bu dedi benim dedi üçüncü kızım dedi. Ben dedi size de teslim ediyorum dedi. Bunu dedi size edeceksiniz. Sağ olsun babam arkamızda çok destekçiydi. Hani çok ilgilenirdi. Derslerimizle olsun, konularımızla olsun. Onun için gittiğimde tanıştım. Arkadaşlarımla tanıştım. Başarılı bir öğrenci de olduğum için sıralar çok kalabalık öğrenci olduğu için üçer kişi oturuyordu. Beni ortaya oturuyordu öğretmenim. Hani sağımdakini solumdakini arkadaşlarımı idare ederdim. Çünkü biz daha okula gitmeden okumayı öğrenmiştik. Hani şey olarak.
Peki en yakın arkadaşınız kimdi?
En yakın arkadaşım Emine diye bir arkadaşım vardı. Sağ olsun onunla çok samimiydik. Hani ona çok destek oldum. Anne baba ayrı olduğu için, onun annesi babası olmadığı için ona her türlü destekte bulunuyordum.
Maşallah.
Hala daha da beraberiz, hala daha görüşürüz. Ortaokulda da bir çok samimi bir arkadaşım vardı. Orta sonda o arkadaşım intihar etti. Ondan sonra benim evet hayatım çok değişti.
Ya Allah rahmet eylesin.
Onunla çok mutluydum. Geldiğinde okul kapısında o beni beklerdi. Ben onu beklerdim. Öpmeden birbirimizi kesinlikle çıkmıyorduk şeyden.
Peki arkadaşlarınızı neye göre seçerdiniz hani?
Arkadaşım neye göre? Çok arkadaş edinmedim. İki tane arkadaş edindim. Arkadaş dedim arkadaş hani can olması gerekiyor. Hani her derdimi mesela bizim zamanımızda bizim babamız memur çocuğu olduğu için biz altı kardeş ve altı tane de başka bir öğrenci okuturdu bizimle beraber. Onun için biz mesela Zeynep dedim arkadaşımla rahmetliyle o zaman çubuk krakerler çıktıydı. Bir tane çubuk kraker alırdık ikimiz paylaşırdık. Hani kardeş destek olsun.
Maşallah. Yani kardeş gibiydiniz.
Evet, kardeş gibiydik. Hani çok samimi arkadaş olmazdım.
Zaten arkadaş can arkadaştır.
İki tane arkadaşım ama iki arkadaşım bir kardeşim gibi. Ve öğlen yemeklerinde hepimiz altı kardeş, hepimiz de birer tane arkadaş yemeğe getirirdik.
Peki okulda oynadığınız oyunlardan bahseder misiniz biraz?
Okulda oynadığımız biz öğretmenlerimiz de çok iyiydik. Hani öğretmenlerimize karşı saygımız vardı. Hani Allah rahmet eylesin bir tane öğretmenimiz vardı. Erol Bey dediğimiz bir öğretmenimiz vardı. Çok sıkıydı. Hani böyle saate kimi zaman arkadaşlarımız saate mi bakardı? Derdi ki hani sıkılan saate değil de çıksın gitsin. Öteki arkadaşlarını rahatsız etmesin. Hani öğretmenlerimiz de çok anlayışlıydı. Hani öğrenciler de çok anlayışlıydı. Ama şimdiki şu anda çocuklarımız sağ olsunlar biraz ne öğretmenleri dinliyorlar ne ailelerini dinliyorlar.
Bir de şu anki zaman hani şey korona oldu falan uzaktan eğitim oldu çok zor oldu artık çocuklar yani okula bile sormuyorlar yani.
Hani saygı yok. Evet, korona evden uzaktan eğitim çok zor oldu. Hani zannediyor ki öğretmenler evde çocuklar olur. Hayır, kendi benim torunum var. Ahmet diye bir torunum var. 8. sınıfa gidiyor ve onu alıyor bilgisayarına. Bilgisayarının bir tarafında Öğretmen konuşuyor, bir taraftan kendisi oyun oynuyor. Ben bunlarına çok üzüldüm.
Haklısınız.
Hani çok üzüldüm, hala daha üzülüyorum.
Evet. Ya zor oldu aslında biraz yani.
Eğitim, evet çocuk eğitim, eğitim, eğitim.
Evet. Peki sizi en çok etkileyen hayatınızda boyunca en çok etkileyen kişi kimdi?
En çok etkileyen kişi nasıl diyeyim şimdi mesela? Ben şu anda hani etkilem derken nasıl etkilem? Mesela benim kızımın bir arkadaşı vardı. Lisede de beraber okudular. Üniversitede de beraber okudular. Onunla çok uğraştım. Ve hani nasıl diyeyim? Hastanede mesela bir tane Koşubazı köyünde bir rahatsız bir çocuğum vardı. Onu 6 kere ameliyat ettirdim. Onunla çok uğraştım. Ama çok güzel bir günlere getirdim onunla.
Geçmiş olsun.
Hani okuttuğum öğrencilerim olsun.
Maşallah. İstediğiniz gibi getirdiniz yani.
Ha, istedim ben okuttuğum getirdim.
Bir, iki, üç.
Yani çocuğun hani sağlığını yerine getirdim. Şu anda çocuğum askere gitti geldi. Şu anda işini de buldu. Onun için çok mutluyum. Hani onun şeyini başarabildiğim için kendimle tabii de gurur duyuyorum.
Peki kızının arkadaşını hangi hareketi ya da hangi özelliği sizi etkilemişti?
Kızımın hareketi kendisi köyden geliyordu. O zamanlar zamanında pek araçları yoktu. Hani geldiği zaman hem kızıma bir arkadaş olsun diyerek hem de kendim bir faydası olsun diyerek onun derslerinde olsun maddi manevi onun yanında oldum. Ve kızımla tekrar çok samimi olduğu için onu üniversitede aynı üniversiteyi kazandılar. Aynı bölümü kazandılar. Onlara Eskişehir'de bir ev tuttum. Onun yanında kendi görümcemin kızı da kendi kızım da ve o kızım da hep beraber üniversiteyi bitirdiler.
Maşallah. Yani siz şunu söyleyin. Çok öğrenci yetiştirmişsiniz.
Evet, çok öğrencilerime karşı hala daha çok şeyim var. Ben okuyanları çok seviyorum ve her zaman da yanlarındayım. Hani okudum ben.
Biz de sizi çok seviyoruz abla.
Ben de sizleri çok seviyorum.
Peki okulda disiplin hakkında bir şeyler bahseder misiniz?
Hayat. Okulda disiplin derken hani kendim okulda öğrenci zamanında kendimiz çok disiplinli ve benim kendi babam çok disiplinli bir insandı. Hani nasıl diyeyim? Mesela bir söz verdiğimiz zaman o sözü tutmamız gerekiyordu. Bize bunları öğretti. Hani saygıyı öğretti, sevgiyi öğretti. Büyükleri küçükleri sevmemizi öğretti. Onun için hani ben en başta annemle babama çok dua ediyorum. İyi ki onlar varmış. İyi ki bizleri doğurmuşlar. Allah nur içinde yatırsın.
Peki anneniz hala yaşıyor mu?
Annem yaşamıyor şu anda. İkisi de rahmetli olsun.
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun inşallah.
Amin, amin. Ama biz onları devam ettiriyoruz. Onların istediklerini devam ettiriyoruz.
İnşallah, inşallah. Peki ilkokulda hiç ödül almış mıydınız?
İlkokulda ödül aldım.
Ya da okulda mesela.
Ha, ödül aldım. Ha bir de bu şeyini size anlatayım. Ben köyde yaşadığım için hani biz babam hafta sonları Bandırma'ya giderdik, denizlere giderdik ama ben gemi nedir bilmezdim, vapur nedir bilmezdim. Bilmiyordum, korkuyordum. İlkokul öğretmenimiz bizi bir gün Bandırma'ya götürdü. Bizi gemiye binmemizi söyledi. Ben dedim hocam kesinlikle ben gemiye binemem, ben korkuyorum. O anda aldı beni hocam, fırlattı attı geminin içine, tam orta yerine.
Ya.
Ben orada denizi görünce başladım bağırıp ağlama. Kapadım gözlerimi. Gezdik ama ben hiçbir yeri görmeden geldim.
Bana rahmetli hocam dedi ki sen dedi babanın evinde gemi mi vardı dedi, niye bilmiyorsun dedi. Kızıydı. Ve bir daha da hiçbir geziye gitmedim. Hani korktuğum için hiçbir şeylere gitmem. Ama okullarımda çok ödül aldım. Hani başarılıydım. Şeylerimde de ödül aldım. Gösterebilirim de meydanda şeylerim, madalyalarım vardır.
Ya.
Ama şu anda belki de arasam bulabilirim. Ha, okul aile birliğinde çok ödül aldım. Okul işinde çok ödül aldım. Onu da anlatayım.
Şimdi çekeriz birazdan ödülleriniz buradaysa.
İnşallah bulabilirsem.
Tamam inşallah.
Yalnız bir gün okulda, Koşubazı'nın ortaokulda çalıştığım zaman müfettişler gelmiş. Biz öğretmen arkadaşlarla futbol oynuyorduk. Hiç unutmam o hatıramı da. Biz onları veli zannettik. Onlar yine müfettişlermiş. Biz de dedik ki hani siz geçin odaya, biz geliyoruz.
Ya.
Biz oğlumuza devam ettik. Bir de girdik içeri, biz teftişe geldik dedik. Hatta benim dürüst olduğum için hiç unutmam o zaman geldiğim müfettişin kulakları çınlasın sağsa, öldüyse Allah rahmet eylesin.
Amin.
Çok temiz bir kalbim vardı. Benim derecemi yükselttiydi. O anımı hiç unutmam hiçbir zaman. Çok güzel günler geçirdim. Hala daha öğretmen arkadaşlarımla, hani memurlarımla hala daha da görüşüyorum. Çok da seviyorum kendilerini.
Peki okuldan eve geldiğinizde ne işler yapardınız? Ne yapardınız?
Okuldan geldiğimde nasıl işte bir anlatıyorum ya, hani geldiğim zaman ben kayınvalidemlerle, eltilerimle hep beraber oturduğum için doğru okuldan geldiğim zaman evliydim. Hani ikinci dönem oğlum vardı. İlk önce oğlumun odasına girdim. Onu severdim ederdim. Bizim zamanımızda bez yoktu. Altını bağlardık. O bezlerini yıkardım. Çocuğumla ilgilenirdim. Akşamdan ütümü yapardım. Eşimle ilgilenirdim.
Maşallah. Yani öğrenciyken bile böyle bir şeyler yapıyordunuz.
Ailemle ilgilenirdim. Tabii. Evet, öğren şeyinle beraber. İlk önce onlar
Peki küçükken, çok küçükken hani çocukluk yaşınızda oyuncaklar var mıydı sizde?
ne oyuncaklarımız çamurdu. Bilyeydi. Hani ne diyorlar şimdilik bilyeler var ya, bir şey diyor, miliş diyorduk biz.
He evet biliyor. Evet. Evet.
Miliş oynardım erkeklerle çünkü <laughs> erkekler.
Doğum günleri, yılbaşıları falan kutlar mıydınız?
Ha, doğum günlerini rahmetli babam eve kutlardık. Onları babam işte şey oldu, memur olduğu için bizi hiçbir zaman bırakmaz. Rahmetli babam ölene kadar ne doğum günümüzü, ne evlenme yıl dönümümüzü, ne özel günlerimizi, mesela özel resmi olsun, şey olsun, bayramlarımızı gelip kutlardı. Biz de onları kutlar. Hala daha da biz kardeşler olduk. Yakın arkadaşlarım da olsun, hani yani akrabalarım da olsun, komşularım da olsun. Hani karışırlar. Neden karışırlar? Benim iyiliğim için. Bilmediğim bazı konular olabilir. Hani büyükler her zaman için doğru.
Sizden büyükler.
Bizden büyükleri mesela söyler. Ama şimdi şu anda oturdum evimde 45 yıllık komşularımla, hani sağ olsunlar, ölenler de olsun, ölmeyen, sağ olanlar da komşularımıza her zaman derler ki senin arkandayız.
Tamam.
Ve ben de komşularımın her zaman için arkasındayım. Komşularımla çok iyi geçinirim. Bir anne baba gibidir. Ve yine de anneden babadan komşular daha yakındır. En ufak şeyimizde, çünkü annemizden babamızdan önce komşularımız bize yetişir. Hiçbir zaman kalplerini kırmamışımdır. Hiçbir zaman da kırmada düşünmem.
Maşallah.
İnşallah Allah'ım benim de canımı öyle alır. Hiçbir kimsenin bir kalbini kırmadan Rabbim aldığı verdiği emanetin teslim alsın.
Amin, amin. Amin.
Çünkü kalp kırmak çok kolaydır yavrum. Kalbi çok kolay kırarsın. Mesela diyelim ki bir çay bardağını kırar. Tamam onu ekleyebilirsin. Ama ne olursa olsun ek her zaman için yerinde kalır. Kalbi elimden geldiği kadar ama bir ben değil altı kardeşimiz de hiç kimsenin kalbini kırmak istemeyiz. Allah Rabbim yine de kırmak nasip etmesin.
Peki sizden küçüklerle ilişkiniz nasıldı?
Küçüklerimle de çok iyiyimdir. Hani kolu komşum da olsun, kardeşlerim de olsun. Hani benim kardeşlerim, 3 tane kız kardeşim vardır. Abla derler, başka bir şey demezler.
Maşallah.
Her zaman da yine beraberiz ve kendi ihtiyaçlarını olsun karşılamaya uğraşıyorum. Ve kendileri bir şey yaptığı zaman, bir şey alacaklarsa, bir şey yapacaklarsa, evlatlarını dahi olsa bana sormadan abla bunu böyle yapsak daha iyi mi olur? Hani bu böyle olsa daha iyi mi olur? Sormadan hiçbir iş yapmazlar.
Peki evinize gazete ya da dergi alır mıydınız?
Şu anda gazete dergi almıyorum.
Hmm.
Neden almıyorum? Hem bazı sorunlar için almıyorum. Ben o nasıl olabilir? Dergi almam ama mesela ilkokula giden bir çocuğa kitap serisi alırım. Hani şey olarak kendime okuma.
Hmm.
Kendime kitap okumayı çok severim ve torunuma da her zaman da kitap okurum.
Peki sizin zamanlarınızda radyo ya da televizyon ya da telefon var mıydı?
Telefonumuz vardı. İşte bizim memur olduğumuzda ilk televizyon olan zaten bizdik. Yani Kemalpaşa'da 71'lerde biz aşı olunca 70'lerde ilk alan televizyon da bizimdi.
Hmm.
Telefonumuz da vardı. Neden vardı? Biz mesela lojmanda oturduğumuz için altta kooperatifin olduğu için üstte de telefonumuz da vardı.
Peki ha.
Radyomuz da vardı.
Peki yakın sizin yaşadığınız yerde yakın bir sağlık kurulu var mıydı?
Sağlık kurulu olarak nasıl vardı? Mesela biz Devci Konağı vilayetinde Devci Konağı, Söğütalan şeylerinde kalıyorduk. Orada sağlık ocakları vardı. Sağlık ocaklarına gidiyorduk. Ama burada da kendim de zaten eskiden beri Kemalpaşa'nın yanında oturuyorum. Hastanenin, eski hastanenin yanında oturuyorum. Öyle şeyimiz yoktu. Bir sağlıkçı bir amcamız vardı. Allah rahmet eylesin Fahri amca.
Amin.
O gelirdi hani şeyimizi, iğnelerimizin olsun. Bazı hani hafif şeyler.
Peki ciddi bir sağlık durumu yaşadınız mı hiç?
Şu anda yaşamadım. Ciddi bir sağlık sorunu yaşamadım.
Eskiden mesela.
Ha, eskiden de yaşamadım. Şu anda işte bir kalbimden biraz rahatsızım.
Çok şükür. Ya Allah acil şifalar versin inşallah.
O da olacak. Amin. Amin cümlesine de.
Mahallede ya da işte çevrenizde ekonomik olarak ya da yardımlaşma, dayanışma var mıydı?
Şimdi nasıl söyleyeyim? Vardı. Şimdi kendim hani boş zamanlarımda mesela komşularıma derdim ki hadi komşular biz aramızda hani kimin ihtiyacı varsa, kimin mesela tüpü biterdi, kimisinin hani evinin temizliğine ihtiyacı vardı. Toplardım komşularımı, derdim ki hadi biz bugün bu komşuya bu yardımı edelim.
Maşallah.
Ya da hani çocuklar, aileler, anneler mesela giderler gezmeklerde pasta börek yerler. Gelir çocuklar kapılarda beklerler. Derdim ki komşuya bak bu ya cuma günü hazırlanın. Ara yerimiz vardı bizim. Ara yerimize mesela derdim ki komşulara Hani para ihtiyacı, birimize hani yağ alalım, un alalım, helvalık yapmak için şeker alalım.
Maşallah.
Toplardım kolu komşumu.
Yani hep yardımlaşma vardı sizde.
Toplardım komşularımı ara yerde, aşağıda kahvemiz olduğu için oradan sandalye alır, kolu komşumla beraber lokmamızı dökerdik, helvamızı dökerdik.
Peki haftalık harçlık alır mıydınız?
Hayır, hayır. Hiçbir hizmetimde kimseden 5 kuruş para da almamışımdır. Kesinlikle hiçbir şey de almamışım da almam da. Ben çünkü o yardımı ediyorsam elimden gelen yardımı kendim yapmam için şimdi.
Yok. Şöyle diyeyim. Yani hani okula harçlık.
Okula harçlık hayır, hiçbir zaman unutmam. Hatta bir anımı anlatayım. Lisedeyken, lise okulu aile birliğinde çalıştığımda bir gün kantinde çalışan bir arkadaş dedi ki Hadi abla dedi, sana bir şey söyleyeceğim dedi. Hayırdır Ante, neydi çocuğun adı? Altan dedim. Abla dedi, bir öğrenci var dedi. Her sabah dedi geliyor dedi. Benden dedi çay şey su, sıcak su istiyor dedi. Ve onu takip eder misin dedi. Tamam Altan dedim. Bir gün erken gittim okula, bir baktım hakikaten o öğrenci Azatlı'dan da ama ismini şu anda unuttum kim olduğunu. Ondan sonra almış şeyini, sıcak suyunu, evden kuru ekmek getirmiş, kuru ekmekten batıp yeniyordu. O bana çok dokundu. Ben çok üzüldüm.
Ya.
Ondan sonra hiç sesimi çıkarmadan geldim Altan'a dedim ki Altan dedim artık dedim bu kızı dedim okul bitene kadar dedim ne istiyorsa veriyorsun, yalnız benim ismimi söylemiyorsun. Hani ne istiyorsa veriyorsun, ay başı geldiğinde ben sana dedim bu şeyini ödeyeceğim dedim. Ve kızı hakikaten ödedim. Yavrum o da çok çalıştı, çok gayretliydi. Anne baba ayrı olduğu için üvey babası elektriklerini kesiyormuş. Dersini çalışıyor, mum ışığında çalışıyordu. O öğrenci de beni çok etkiledi ve kendisi sonradan eczacı oldu. Ama çok sevindim o zaman.
Maşallah. Peki şu ana kadar görüşüyor musunuz onunla?
Yok bilmedi yani benim yardım etmem ama ben onu karşıdan takip ediyorum. Hala daha bilmiyor yani benim şeyimden.
He. Hala kadar bilmiyor.
Bilmiyor öyle dedi.
Hı.
Okul müdürümüze arkadaşlarımın haberi vardı ama o öğrencimizden yoktu. Hani yok, karşılık hiçbir zaman beklemem. Allah ömür verdiği sürece de hala daha da yapmak isterim.
Amin. Peki yaşadığınız yerde özgü bir yemek var mıydı sizde?
Sağlığımda. Özgü yemek vardır. Kendimiz daha sonra olduğumuz için mesela bizim gürze dediğimiz ısırganla yaptığımız bir yemeğimiz vardır.
Nasıl yapılıyor?
Nasıl yapılır? Mesela ısırganları topluyoruz, onları kıyıyoruz, kavuruyoruz, hamur açıp içine koyup haşlayıp üstüne tereyağla afiyetle yiyoruz.
Oh, mis gibi.
Evet. <laughs> Çüdü dediğimiz var, şura dediğimiz yemeğimiz var.
<laughs>
Hani bizim Koşubazı Dastan kökü olduğunda şey özel yemeklerimiz vardır.
Tabii bayram, düğün ya da başka özel günler özgü bir yemeklerimiz var mıydı ona?
Vardır. Biz kutlamak için nasıl deriz?
Hani kutlamak için.
Hani severiz. Mesela benim dışarıdan bir yani şey mantıyı herkes yapamaz. Ben mantıyı, erişteyi, taranayı çok güzel yaparım ve de hani dağıtırım. Yani yaparım şeyinle beraber.
Maşallah.
Severiz de hamuru hem yapmak yaparız hem de yemeği de severiz.
Ellerinize sağlık.
Yapmayı da severiz, yemeği de severiz.
Çok iyi.
<laughs> Yaparım da zaman.
Peki mesela dini bayramlarda nasıl neler yapardınız? Nasıl geçirirdiniz?
Dini bayramlarda biz büyüklerden öğrendiğimiz için bizim babamız derdi ki rahmetli, hani evli olanlar Oğlan evinde kalmak zorundadır. Anne evine gelmez. Çünkü gelin oğlan evine yakışır derdi. Mesela Arife'den ben Arife gününe kadar her işimi bitirdim. Arife günü hiçbir iş yapmazdım. Bir tatlımı haşlardım. Gider ölen büyüklerim, mesela benim kayınpederim çok erken öldü. Kayınvalidem çok erken öldü.
Allah rahmet eylesin, cennet mekanları cennet olsun.
Onları gider ziyaret ederdim. Ziyaret edip geldikten sonra en son yaptığım merdivenlerimi yıkardım. En son çocukların banyolarını yaptırdım. Şimdiye kadar hiçbir zaman kaç bayram diyeyim, evlendim, ya da bildiğim gibi daha üstüme bir kere güneş doğmamıştır. Ve bir kere daha da topu Ramazan bayram topu olsun, kurban topu patlamamıştır.
Peki bir bebeğin dünyaya gelişi, hani siz nasıl karşılardınız?
Hani bir bebeğin gelmiş, çok da doğum yaptırdım. Çok sezaryenle yaptırdığım şeylerim vardı, torunlarım vardır. Hala daha varlar. Sağ olsunlar, ararlar.
Maşallah.
Ne doğum günlerimi bırakırlar, ne özel günlerimi bırakırlar, ne kandillerimi bırakırlar, ararlar.
Maşallah.
Çok sevinirim. Hani acaba hani bir de doğarken yanında olduğum şeyler, çocuklar, torunlarım diyeyim ben onlara. Hani ağlardım, acaba nasıl hayat geçirecek, nasıl olacak diye, ama Allah'ıma çok şükür şimdiye kadar hani o an çocukların içinde hiçbir şey görmedim. Hepsi sağlıklı, sıhhatte okuyorlar, çalışıyorlar.
Çok güzel. Hayatınız çok güzel geçmiş ya.
Evet, hala daha da öyledir.
Peki öz torununuz var mı?
Var. Bir kızımın, bir oğlumun birer tane çocukları oğlum var. Kızım İngilizce öğretmeni, Bandırma'da şu anda görevli.
Maşallah.
Onun 12 yaşında bir oğlu var. Oğlum AVM'de çalışıyor. Onun 4,5 yaşında bir oğlu var. Ama şey olarak torunlarım çok fazla. Ha, baktım öyle şeylerin, çocuklarım fazladır. Onlar da şu anda kimi üniversite okuyor, kimi üniversite bitirdi.
Peki. Eklemek istediğiniz herhangi bir şey, bir soru var mı ekrana?
Şimdi eklemek istediğim, isterim ki aileler şimdiki şu anda çocuklarını çok güzel eğitsinler. Hele anneye çok iş düşüyor. Anne çocuklarına ilgilensinler. Hele okuyan öğrencilere. Hani bir şey olarak hani nasıl yardımlaşmayı öğretsinler, sevgiyi öğretsinler, saygıyı öğretsinler. Bir otobüse bindiği zaman, bir yaşlının geldiği zaman ayağa kalkmasını öğrensinler. Bir erkek bir yaşlı geçerken karşıdan karşıya geçirmesine onlara dikkat etsinler. Hani bunları çocuklarına öğretsinler. Desinler ki oğlum bak hani karşıdan karşı bir yaşlı geçebilir.
Haklısınız.
Gir koluna geçir. Ya da evde bir yük vardır. Al onu evine kadar götür. Ama şu anda annelerde de yok. Şimdiki anneler de pek çocuklarına ilgilenmiyorlar bizden. Açıkça söyleyeyim.
Haklısınız.
Ama bizim zamanımızda öyle değildi. Bizim zamanımızda öyle değildi. Biz hani bir yaşlının elinde bir eşya gördüğüm zaman ya da birisi bir eşya taşıyorsa biz gider yardım ederdik. Şimdi yanından geçip selam bile vermiyorlar.
Ya.
İnanır mısın apartmandakiler? Ha bizim apartmanımız öyle mi? Değil. Allah'ıma çok şükür ben komşularımdan çok mutluyum. Ama başka yerlerde. Bir de bu şunu anlatayım. Mesela ben geçen yıl pil takımına gittiğimde rahatsızdım. Kendi arabamıza gitmedim. Metroya bineceğim. Çok rahatsızım. Gencin birisine dedim oğlum ben rahatsızım. Kalkar mısın oturayım dedim. Bana ne dedi biliyor musun? Rahatsızlığın işin neydi? Niye çıktın dedi. Oğlum dedim ben rahatsız olduğum için hastaneye geldim için çıktım. Keyfim çıkmadım. Onun için hani ben annelerden rica ediyorum. Evlatlarını küçükken eğitsinler.
Ne?
Eğitsinler.
Hani etsinler.
Haklısın.
Başka bir şey istemiyorum. Sağ olun yavrum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten çok memnun olduk.
Sağ olun. Size başarılar diliyorum.
Amin. Teşekkür ederim.
İnşallah sizin de önünüzde daha iyi günler olsun. Daha iyi şeylere gelin.
Amin. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İnşallah Allah da bana nasip etsin.
Çok teşekkür ederim. Amin.
Ben teşekkür ederim.
Amin.
Sağ ol canım.
Elhamdülillah.
Öpüyorum.
Gençlere ne tavsiye edersiniz?
Gençlere ne tavsiye ederim? Gençlere hani eğitim almalarını, büyüklere saygı, küçüklere sevgi göstermelerini isterim. Hani nasıl diyeyim, telefonlardan, internetlerden biraz uzak olmalarını isterim. Mesela gençler derken otursunlar, beraber sohbet etsinler, birbirinin dertlerini anlasınlar, birbirinin dertlerini çözsünler. Hani alıp ellerine telefonlarını görüşeceğine, ya arkadaşım bugün senin bir derdin var mı? Senin ailenle nasılsın? Hani benden ne istersin? Ben sana nasıl yardımcı olurum? Diyerek birbirinin dertlerini anlatmalarını, sormalarını ve birbirinin dertlerini gidermesini isterim.
Zaten lazım böyle şeyler.
Evet.
Hani zaten gençler şey böyle sıkılmışlar evden.
Tabii.
Hani arkadaşları çok yakın gördükleri için anlatmaları kolay olur.
Arkada o anlatıyor. Ama bunların da sebeplerini biliyor musun? Anne baba geldiği zaman, anne olsun baba geldi işten geldi, alıyorlar ellerine telefonları. Kendi çocuklarıyla ilgilenmiyorlar ki. Gelsin senin arkadaşının ya da komşunun çocuklarıyla ilgilen. Bir anne baba geldiği zaman elini yüzünü yıkar, yemeğini yıkar. Alır bir çocuğuna der ki çocuğum bugün senin şeyin nasıl geçti? Günün nasıl geçti? Çocuk da der ki anne baba senin günün nasıl geçti? Otur bir sohbet edersin. Bir derdini anlatırsın.
Ama şimdiki zaman nasıl?
Bir kitap okur ama şimdi yok.
Telefon, otur.
Yok annem, şimdi herkes elinde birer telefon. O ne yapmış, bu ne giymiş, onu mu alsam, bunu mu alsam? Ya yok yok. İlk önce aileler çocuklarıyla kendileri ilgilenecek yavrum. Bunların şimdi olmayacak.
Haklısın. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sizler sağ olun yavrum. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok memnun olduk.
İnşallah şimdiden sonraki evlatlarımız da böyle yetişti ama yok. Umut etmiyorum artık.
İnşallah, inşallah. Yok, olur olur inşallah.
<laughs> Yok, sağ ol, teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Sağ olun, sağ olun. Ben de.